Covid on dokuz Güvenli Üretim Belgesi, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız <clears throat> Sayın Mustafa Varank'ın e, oluşturmuş olduğu önderliğinde enstitümüz tarafından kılavuz oluşturmuş. Son dönemdeki bu pandemiyle ilgili e, sanayimizdeki e, üretim sektörü ve hizmet sektöründe gerekli tedbirlerin ortaya konulması ve önlemlerin alınması ile ilgili oluşturmuş olan bir kılavuz. Bu kılavuzun oluşturmasındaki amaç öncelikle işletmelerdeki çalışanları korumak. İkincisi işletmeyi korumak, sonrasında ülkemizi korumak. Bu korumaları sağladıktan sonra da üretim sektöründeki firmalarımızın ihracat ayağında karşı taraftaki müşteriyle bir güven oluşturması amacıyla bu belgelendirme kılavuzu oluşturulmuş ve belgelendirmeye başlanmıştır. Hizmet sektöründe ise yine aynı şekilde insanlardaki bulaşın azalmasını engellemek, bulaşın yayılmasını engellemek amacıyla bazı tedbirler belirlemiş. Yine üretim sektöründeki kılavuza ek olarak ek bir kılavuz meydana getirilerekten enstitümüz tarafından inceler, incelemeler yapılmaktadır. Bu incelemelerde nelere dikkat ediyoruz? Bir, iş yerinde alınmış, alınması gereken bazı kurallar var bu kılavuz çerçevesindeki. İşte e, girişten bir ziyaretçi kabulünden, işletmeye giren çalışandan, e, işçi ve beyaz yaka ve mavi yaka dediğimiz tüm çalışanlarda alınması gereken tedbirler var. Çalışanlarımızın e, işletmeye girerken öncelikle dezenfektan kurallarını, dezenfektan e, hijyen şartlarını sağlamaları için el dezenfektanları kullanmalarını sağlıyorlar. Girişteki e, iş elbisesiyle e, günlük elbisesi arasındaki değişikliğin sağlanmasını e, sağlıyoruz. E, sıcaklık ölçümlerini yapıyor. Bu sıcaklık, vücut sıcaklık ölçümü yapıldıktan sonra bunlarla ilgili mutlaka kayıtlar tutuluyor. Bu otuz sekiz santigrat derecenin üzerine çıkarsa mutlaka beklenip tekrar bir on beş dakika sonra tekrar ölçümlerin sağlanması ve bu arada bu arkadaşlarımızın ya da çalışanların, ziyaretçinin bekleyebileceği bir karantina odasının oluşturulmasını sağlanıyor, isteniyor. Birinci önceliğimiz de bu. İkincisi işletme içerisindeki sosyal mesafe kurallarının yemekhanesinde, çalışma şartlarında, idari ofislerinde sağlanıp sağlanmadığına dair denetimler gerçekleştiriyoruz. E, lavabolarında, mutfağında, yemekhanesinde ve diğer ofislerinde olup olmadığına dair kontroller gerçekleştiriyoruz. Ve bazı takip formlarının izlemeleri sağlanabildi. İşte bir yemekhanedeki yemekle ilgili <clears throat> sıcaklık ölçümleri, depo kartları, çalışanlarımızın günlük yapılan işte sıcaklık, vücut sıcaklık ölçümlerinin kayıtları, ofislerimizde ve e, lavabo ve W C'lerimizdeki yapılması gereken temizlik kontrol formları, bunların takiplerini yapıyor şirketler. Bu kılavuz çerçevesinde denetimler yapıyoruz. Denetimden sonra arkadaşlarımızın oluşmuş olduğu raporumuzu Belgelendirme Komisyonu olarak da merkezimizde değerlendirilerek belge alıp alınmamasına karar veriyoruz. Bunun sonucunda belge aldıktan sonra da Covid on dokuz belgesi kullanma, e, logosu kullanma hakkı verilmiş oluyor. Çünkü kılavuzdaki tüm şartları yerine getirmiş olması lazım. Üretim bazlı, tabii sektör bazlı farklılıklar arz edebiliyor. Çünkü biz bazı işletmelerimizde yemekhaneler olmuyor. Yemekhanesi olmayan işletmelerimizde yemekhane kurallarıyla ilgili kısmı sormuyoruz. İşte mescitte olması gereken kurallar var. Mescidimiz yok derse veyahut da kapattık derse bunu mesela kılavuz çerçevesinde değerlendirmiyoruz. Asansördeki kullanım şartları var. Asansörü kapattım diyebiliyor. Tamam mı? Bu şekilde olursa bunlara değerli şey yapmıyoruz. Güvenli üretim belgesi, Covid on dokuz üretim belgesi dediğimiz belgeyi mutlaka bununla ilgili ham madde işleyerek bir ürün gerçekleştirmesi gerekiyor.
Bu gıda sektörü olabilir, makine sektörü olabilir, kimya sektörü olabilir. Bu alanlardaki yapmış olduğu faaliyetlerin içerisindeki mutlaka bir ürün, üretim, ürün gerçekleşmesi gerekiyor. Buna göre güvenli üretim belgesi veriyoruz. Güvenli hizmet dediğimiz belgelendirme ise işte e, oda üyeleri, dernekler, eğitim kurumlarımız, sosyal hizmet veren derneklerden bahsettik. Bu tür yerlerde de hizmet, güvenli hizmet belgesi veriyoruz yani. Burada da aynı şekilde kılavuzda istenilen var. Hizmet alanlarında gerçekleştiren gittiğimiz zaman içerisindeki, atıyorum içerisindeki bir asansördeki sosyal mesafe kuralları uyulup uyulmadığını, ofislerdeki çalışma şartlarına bakılıyor. Aynı şekilde değişikliğini sadece üretim alanı olmadığı için idari ofislerdeki hizmet alanındaki yerlerde değerlendirme yapıyoruz. Ama güvenli üretim belgesini verdiğimiz yerlerde üretim alanında da tedbirler istiyoruz çünkü. Bir e, iş makinelerinin çalışma alanları, üretim arasındaki e, verilen molalardaki sosyal mesafelere uyulup uyulmadığını, işletme içerisindeki koruyucu ekipmanların kullanılıp kullanılmadığını bu üretim alanları denetliyor. Ama hizmet sektöründe üretim alanı olmadığı için sadece ofis denetimlerini gerçekleştiriyoruz. Sayın Bakanımız yirmi Mayıs itibariyle Covid on dokuz güvenli üretim belgesi kılavuzunu açıkladığında yirmi iki Mayıs'ta biz Konya'da Türkiye'de ilk müracaatını aldık. Bu da Helvacızade grubu olarak da ilk müracaatını yapmışlardı. bir Haziran itibariyle de belge konuma geçmişlerdi. Belgelerini aldılar. Yine Türkiye'de bir iki olaraktan Zade grubu belge aldılar. Onun dışında tüm sektörlerde, tamam, makine sektöründe, gıda sektöründe, e, ticaret ve sanayi odalarımızda e, kendi alanlarında yaklaşık şu ana kadar yüz, yüz on dört tane müracaat aldık biz Konya'da. Bu yüz on tane müracaatın altmış dokuz tanesini bugün itibariyle belgelendirmiş pozisyondayız. Yani diğerlerinde işletmelerimizdeki yani geriye kalan yaklaşık kırk firmamızda e, Covid on dokuzla ilgili işletme içerisindeki dokümantasyon ve e, altyapısal e, eksiklerin tamamlama sürecinde olduğu için planlaması yapılmış. E, bu ayın sonuna kadar da inşallah onların da belgelendirmesi yapılacaktır yani. Aynı bu alanda da bir de güvenli turizm belgelendirmesi de yapılmaktadır. Bu güvenli turizm bölgesinde belgesi olarak da bölgemizdeki hemen hemen büyük otellerin tamamı enstitümüzden güvenli turizm belgesini almış ve misafirlerine bunu deklare etmiştir. O güvenli turizm belgesinde de aylık olarak denetim gerçekleştirilmekte. Her ay o sürekli devam edip edilmediğine dair ve Turizm Bakanlığı tarafından da onlar takip edilmekte. Biz denetimden sonra onlara bir barkod numarası vererek bakanlığın sitesine yüklüyoruz. Belgesinde geçerliliği de bir, bir ay olaraktan şey yapıyor. Ama güvenli üretim ve güvenli hizmet belgelerinde bir yıllık belge veriliyor. O süreçte de bir yılda en az bir sefer daha denetlenmek zorunda kalıyor. Ama gizli müşteri olarak otellerde iki ayda bir de gizli müşteri denetimleri gerçekleştiriyoruz. Şu anda o konuda da bölgemizde Afyon, Konya, Karaman bölgeleri içerisinde yaklaşık yirmi beşin üzerinde de otelimize belgelendirme yaptık. otuz dokuz tane müracaatımız var olmuştu. yirmi beşi belgelendirildi şu anda. İlgili kılavuz çerçevesindeki yeterlilikleri sağladıklarına göre.
Bu da Bakanlık sitesinde de yayınlanmış vaziyettedir. Güvenli turizmde bir Temmuz itibariyle Turizm Bakanlığı tarafından genelge yayınlandı. on beş Temmuz'a kadar tüm işletmelerin güvenli turizm belgesini alması istendi. elli oda kapasitesi üzerindeki olan otellerimizde Covid on dokuz güvenli turizm belgesini, e, sağlık turizm belgesini alma zorunluluğu geldi. Bu da bir Temmuz'da yayınlanan genelgeyle on beş Temmuz'a kadar da süre verildi. Bu konuda da bölgemizde bayağı bir yoğunluk var. Dediğim gibi müracaatlarını alıyoruz. İnşallah on beş Temmuz'a kadar hepsini yetiştirmeye çalışacağız yani. Şimdi ben tüm sanayicilerimize bunu e, öneriyoruz zaten. Odalarımızla birlikte, sanayi odamız, ticaret odamız, borsamız, esnaf odalarımız ve meslek gruplarımızla beraber tüm üyelere bunlarla ilgili gerekli duyurular yaptık. Biz kılavuzları dağıttık. Tüm sanayici kuruluşlarımıza bunu tavsiye ediyoruz. Bir an önce belgelerini almalarını, bu konudaki hem müşteri güveni oluşturup hem de çalışanlarının kontrolünü sağlaması için.